Merhaba ve bugünkü derinlemesine incelememize hoş geldiniz. Elimizdeki kaynakları şöyle bir taradık ve hepimizin e, hayatının bir noktasında, belki de tam şu anda mücadele ettiği bir konuya odaklanacağız. Erteleme alışkanlığı.
Evet, o meşhur erteleme.
O yapılması gereken iş listenizde duruyor. Sadece beş dakika daha diyorsunuz. Sonra bir bakmışsınız, e, saatler geçmiş, belki güneş batmış. Çok tanıdık geliyor değil mi?
Hem de nasıl?
Peki ama neden yapıyoruz bunu? Yani altında yatan sebep ne? Ve daha da önemlisi bu kısır döngüden hani nasıl çıkabiliriz? İşte bu incelemede bize ulaşan kaynaklardan yola çıkarak bu soruların peşine düşeceğiz. Bakalım neler öğreneceğiz.
Bence başlarken şu ayrımı netleştirmek çok önemli. Kaynaklar ısrarla şeyi vurguluyor. Erteleme, hani genellikle sanıldığı gibi basit bir tembellik meselesi değil aslında.
Tembellik değil mi? İlginç.
Veya olası sonuçlarından kaynaklanan o olumsuz duygular var ya.
Kaygı gibi mi? Başarısızlık korkusu.
Aynen öyle. Kaygı, yetersizlik hissi, sıkıntı, işte bunlardan kaçınmak için başvurduğumuz bir tür şey diyelim, duygusal düzenleme stratejisi.
Yani kendimizi kötü hissetmekten korumaya çalışıyoruz aslında.
Kesinlikle. Ama tabii bu uzun vadede işleri genelde daha da zorlaştırıyor maalesef.
Vay, yani aslında tembellikle doğrudan bir ilgisi yok, tamamen bir duygu yönetimi meselesi o zaman. Bu bakış açısı bile konuya yaklaşımı bayağı değiştiriyor. Beynimizin çalışma şekliyle de ilgili bu durum sanırım. Kaynaklarda prefrontal korteks ve limbik sistem çekişmesinden bahsediliyordu.
Kesinlikle tam da oraya geliyor konu. Planlama, karar verme gibi daha e, üst düzey işlevlerden sorumlu prefrontal korteksimiz var bir yanda.
Yönetici beyin diyelim.
Evet, yönetici beyin. Diğer yanda da daha ilkel, anlık hazza ve duygusal tepkilere odaklı limbik sistemimiz. İşte erteleme anlarında genellikle limbik sistemimiz o anlık rahatsızlıktan kaçmak için e, prefrontal korteksi bastırıyor gibi düşünebiliriz.
Yani o anki keyfe bakıyor.
Aynen. Bizi daha keyifli ama uzun vadede pek de faydası olmayan aktivitelere itiyor. İşte ders çalışmak yerine sosyal medyada gezinmek, bir rapor yazmak yerine dizi izlemek gibi. Kaynaklar bunun evrimsel bir miras olabileceğini de söylüyor. Hani anlık tehditlere veya cazibelere odaklanma içgüdüsü. Ama modern dünyada bu durum uzun vadeli hedeflerimizle çatışıyor tabii.
Anladım. Mantıklı geldi. Peki bu durumun sonuçları pek parlak değil anlaşılan. Kaynaklar kronik ertelemenin nelere yol açtığından bahsediyor mu?
Evet, maalesef olumsuz etkileri oldukça geniş bir yelpazede. Yani artan stres ve kaygıdan tutun da.
Sağlık sorunları bile olabilir mi?
Olabilir, evet.
Kaçırılan kariyer fırsatları, akademik başarısızlık, ilişkilerde gerginlikler ve hatta fiziksel sağlık sorunlarına kadar gidebiliyor bu durum. Sürekli bir şeyleri yetiştirme telaşı, o suçluluk duygusu, yaşam kalitesini ciddi anlamda düşürebiliyor. Ama kritik nokta şu, bu bir karakter kusuru değil, değiştirilebilir bir davranış kalıbı. Fark etmek, farkındalık, değişimin ilk ve en önemli adımı.
Tamam, diyelim ki fark ettik. Evet, ben erteliyorum ve bu bir duygu kaçınması dedik. Peki bu duygusal tepkiyi yönetip harekete geçmek için kaynaklar hangi somut işe yarar yöntemleri öneriyor? Artık şu döngüyü kırmak istiyoruz.
Elbette, kaynaklarda öne çıkan ve pratikte işe yaradığı görülen birkaç etkili strateji var. Mesela şey var, iki dakika kuralı. Duymuşsunuzdur belki.
Evet, evet. David Allen'dan mıydı o?
Evet, onun iş bitirici metodolojisiyle popülerleşti. Fikir çok basit aslında. Eğer bir işi yapmak iki dakikadan az sürecekse hiç düşünmeden hemen yapın. Bu özellikle o başlangıçtaki atalet anını kırmak için müthiş bir psikolojik numara gibi işliyor.
O küçük başarı hissi var ya.
Harekete geçiriyor insanı.
Aynen. Devam etmek için gereken o ilk itişi, momentumu sağlıyor.
Bu harika bir başlangıç noktası gibi duruyor. Peki ya daha büyük, böyle gözümüzde büyüyen işler, hani başlaması bile ürkütücü gelenler?
İşte orada da görevleri bölmek stratejisi devreye giriyor. Kaynaklar diyor ki beynimiz tamamlanmışlık hissine çok olumlu tepki veriyor. Büyük karmaşık bir görevi alıp onu küçük yönetilebilir parçalara ayırdığınızda.
Lokmalara bölmek gibi yani. Aynen, lokmalara bölmek. Her bir parçayı bitirmek size küçük bir başarı ve kontrol hissi veriyor. Bu da motivasyonu canlı tutuyor. Örneğin tezi yaz gibi devasa bir hedef yerine literatür taraması için beş makale bul, giriş bölümünün ana hatlarını çıkar, ilk paragrafı yaz gibi somut adımlar belirlemek.
Anladım. Her adım bir sonrakini kolaylaştırıyor. O büyük dağı tırmanmak yerine patikadaki küçük taşlara odaklanmak gibi bir şey bu. Bir de zaman yönetimi teknikleri vardı sanırım. Pomodoro gibi yöntemler de işe yarar mı?
Evet, zaman blokları kullanmak veya Pomodoro tekniği de sıkça önerilen etkili bir yöntem. Prensip basit. Belirli bir süre, mesela yirmi beş dakika, sadece tek bir göreve odaklanıyorsunuz. Sonra kısa bir mola veriyorsunuz, beş dakika gibi.
Nefes almak için.
Evet, bu dikkatin dağılmasını engellemeye ve işi daha az göz korkutucu hale getirmeye yardımcı oluyor. Kaynaklar, bu tür yapılandırılmış çalışma seanslarının özellikle odaklanma zorluğu çekenler için verimliliği artırabildiğini gösteriyor. Önemli olan tabii, o yirmi beş dakika boyunca sadece ve sadece o işe odaklanmak. Telefon yok, e-posta yok.
Anladım. O bloğu korumak önemli.
Son olarak biraz daha zihinsel bir stratejiden bahsediliyordu galiba. Sonucu gözünde canlandırmak. Bu tam olarak nasıl işliyor?
Bu da motivasyonla çok ilgili bir teknik. Genellikle ertelediğimizde şeye odaklanırız: göreve başlamanın ne kadar zor veya sıkıcı olacağını.
Evet, o ilk adımın zorluğuna.
Aynen. Bu strateji ise tam tersini öneriyor. Görevi tamamladığınızda hissedeceğiniz o rahatlama, gurur, başarı duygusuna odaklanın diyor. O bitmiş halin getireceği pozitif duyguları hayal etmek, başlangıçtaki o isteksizliği aşmak için gerçekten güçlü bir itici güç olabilir. Yani dikkatinizi başlangıç acısından bitiş keyfine kaydırıyorsunuz.
Harika stratejiler bunlar gerçekten. Demek ki bir dahaki sefere kendinizi bir işi ertelerken bulduğunuzda belki bir an durup düşünmek gerekiyor. Şu an aslında hangi duygudan kaçmaya çalışıyorum? Ve şunu unutmamalıyız herhalde. Bu teknikler sihirli değnek değil belki ama küçük istikrarlı adımlar atmak gerçekten büyük değişimlere kapı aralayabilir.
Kesinlikle öyle. Ve bu stratejileri denerken belki şunu da düşünmek faydalı olabilir. Acaba o ertelediğiniz görevin size hissettirdiği duygusal yük var ya, o yük, görevin kendisini yapmanın zorluğundan daha mı ağır basıyor acaba?
Evet.
Ve bu duygusal yükü hafifletmenin belki de bu konuştuğumuz stratejiler dışında sizin için daha farklı, daha kişisel yolları olabilir mi? Bence üzerine düşünmeye değer bir soru bu.
Gerçekten de öyle. Bu derinlemesini incelemenin erteleme alışkanlığınızı anlamanıza ve onunla başa çıkmanıza yardımcı olacak bazı değerli ipuçları sunduğunu umuyoruz.